Hadi evet de.
Evet. İki kişilik asimetrik e, deduction oyunları serisine <laughs> devam ediyoruz.
Hı
E, Fugitive oynuyoruz. E, birimiz dedektif, birimiz de suç işlemiş kaçıyor herhalde.
hı hı.
E, kaçanın amacı şu uçakla en sona uçağa binip kaçmak. kırk iki numaralı kartı oynayabilmek.
Hı hı.
Dedektifin amacı da ne? Hepsinin.
Bütün saklandığı not, rotaları, noktaları bularaktan hepsini e, açıp kartların yakalamak, kaçağı yakalamak.
Evet, şimdi ben kaçacağım. Şu kaçak şeyini.
Evet, ben de e, yakalamaya çalışacağım.
Ee,
Burada not alacağım bir kağıt var. E, bilgiler ortaya çıktıkça not alacağım. Birden, daha doğrusu sıfırdan kırk ikiye kadar kartlar var. Senin elinde bir, iki, üç, kırk iki ile başlıyorsun. İlk round şuradan üç tane, buradan iki tane çekerekten başlıyorsun. Ee, oyunda da sen bir noktaya gitmek için en fazla şuradan sıfırdan üç fazla ileriye gitmen lazım. Ee, üçten daha fazla ileri gitmek istiyorsan bu kartların sağ üst köşesinde böyle şeyler var. Ee, ayak adım işaretleri var. Mesela üç sıfırdan dörde gitmek için üç numaralı kartı koyman, ayrıca bir de ayak kartı koyman lazım ama ben bunları bilmiyor olacağım. Kapalı oynayacaksın. Ben de bu gittiğin noktaları tahmin etmeye çalışıyor olacağım. Daha fazla koyabilirsin. Bu ayak kartlarından koymanın limiti yok. Fazla fazla koyabilirsin. Ya da e, az koyup daha yok. Çok koyup daha az bir yere gitmiş olabilirsin şaşırtmaca yapmak için. Oynadıkça belli olur.
kart aralıkları da burada dört on dört bu deste, on beş yirmi sekiz, yirmi dokuz kırk iki.
Evet. on beş, yirmi sekiz.
Yani buradan çekiyorsa biri o aralıkta bir kart çekiyor.
O aralıkta bir şey gelecek. Her karttan bir tane.
Bunları doğru dizdin değil mi?
Doğru dizdim.
Bak.
Yuh. Baktım.
Karalı.
Kar.
<laughs> Sen ayarlamışsındır.
Ee, bir de herkesin saçma ama. Ne zaman gördün ya öyle bir şey yaptığımı? Herkesin turunda bir tane kart çekecek.
<laughs>
Ee, kaçağın turunda bir kart çekiyor. Bir tane de bir no- yeni bir noktaya gidiyor. İsterse gitmeyebiliyor, pas geçebiliyor. Yakalayanın turunda da, dedektif mi diyeyim artık, Marshall'ın turunda da ben de bir kart çekiyorum istediğim bir desteden. Ee, sonra bir tahminde bulunuyorum. Tahminde bulunmak da şöyle, ben mesela yedi diyorum. Ee, bir sonraki rakam yedi olmayabilir ama kapalı olanlarda yedi varsa sen onu açıyorsun.
Yani ortada kapalı kartlardan biri yedi ise onu mutlaka açıyorsun bu şekilde.
İki kart birden de bilebiliyorsun.
İki kart birden de tahmin edilebilir. Örneğin şurada iki kapalı kart var. Ben diyorum ki üç ve beş. üç doğru olsa bile ikisi de doğru değilse sen hayır diyorsun. Yani teki doğru olunca kabul olmuyor. Açılmıyor. Bu da böyle bir detay.
Onu bir tanesini işte kesin emin olduğun zaman diğerinde belki bir şey.
Kesin o, aynen öyle.
Neyse ben ben bilemiyorum.
Deneyelim. Hadi bakalım. Sen şimdi
Şimdi ben elimde dört kart var. bir, iki, üç, kırk iki şuradan bir,
evet, buradan üç tane dört on dört aralığından üç kart çekiyor.
üç, buradan da.
Buradan da iki kart çekeceksin.
Şimdi ilk el iki kart oynuyorum.
Evet. Sadece ilk eller farklı. Sonra hep bir sen bir ben devam edeceğiz.
Hmm.
Düşün bakalım.
Şey yapayım. Oraya da göstermiyorum.
Öyle mi? Hmm.
Evet.
<laughs> Ben gösteriyorum.
Sen seni gösteriyorsun işte. Şimdi.
Tık etti. Hadi bakalım.
Hmm.
<laughs> Ne düşündün ya?
Dur be.
<laughs> Tamam. Hmm. Direkt adımla gidiyorsun.
Şöyle. Evet. Yani bu oynadığım kart, bu da adımım.
A- Adım tarafını koyayım o zaman.
Evet. Bir dakika. Bu birinci kartım. İkinci kartım da ee, bir dakika.
Ne koymuştum?
Hı.
Hmm, üç fazlası.
Hı.
<laughs> Adım koyuyor muyum?
Şu koyduğum
Ya böyle biraz zor oldu.
şunlar da adımım.
E yuh. Hep adım adım attın. O zaman şöyle mi yapayım?
Bilemiyorum. Evet.
Tamam, şimdi benim ilk turnumda da ben iki kart çekiyorum istediğim bir, bir desteden. Şimdi çıkanları biliyorum ki buralara gitmedi. Buralara çarpı atabilirim. Çıkan kartlar bunlar. Ha, şimdi çok fazla şey var. Yine de bir tahminde bulunalım. Bence bu kadar çok koydun ama şaşırtmaca yapmak için koydun. O yüzden yine düşük bir şey diyeceğim. üç diyorum.
Yeah.
Yok mu? Tamam, devam. Artık normal bir kart çek, bir kart oyna ya da pas geç şeklinde devam. Hmm.
O zaman ben de bir kart çekeyim. Evet. Ee, üç dedik, yok dedin. Onu da işaretleyeyim şöyle. Tahmin ediyorum dört. Hı, ayağını da açalım.
Evet.
Tamam. O da bir adım.
İşte helikoptere binmişim. Binadan atlarken.
<laughs>
Hmm, bu senin şeyindi.
Tamam. Normalde üç adım gidebiliyordun. Bunu yapabilmek için dört gittin. Demek ki şaşış, şaşırtma yokmuş. Bir tur boşuna oyalandım.
Neyse ben çekeyim. Hmm, oynayayım.
dört. beş, altı, yedi gitsen. sekiz, dokuz. Çekiyorum. Hmm. Ee, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Valla on tahmin ediyorum. on. Bu neydi ya diye istediğin zaman bakabilirsin. on muydu?
Evet.
Aa, güzel. on ve dördü bildim. Hepsini bilirsem eğer yakalamış oluyorum. Hiç açık kart kalmayana kadar tahmin etmem lazım. Hmm. Bir çekeyim. Of ya. Buraları geçtik zaten. Ee, on üç.
Hı.
Nasıl ya?
Emin olun yok. on üç yok.
Oh Allah.
on üç yok. Hmm,
Hmm. Tamam. Çek bakalım.
çekeyim.
Vay vay vay. Tamam. Ben de çek. Ya sen koy, koydun değil mi?
Çektim, oynadım.
Tamam. Bir saniye. Ee, on üç yok dedin. on iki, on beş.
on iki on beş.
Evet. ikili tahmin ettim. İkisi de varsa ancak açabilirsin.
Evet. İkisi de var.
Nice.
Tebrik ediyorum.
Azıcık yakaladım.
Azıcık yakaladın sanki.
Azıcık. Azıcık yakaladım.
O zaman ben şey yapayım ya. Sen
Biraz daha kaçayım mı diyorsun?
sen
Şunu şöyle falan mı yapsak? Az yer kaplasın. Sığışamayacağız çünkü bir süre sonra.
Oraya. Oralar görünüyor mu acaba? Vay. on beş demişiz en son. Şuradan çekelim. Hmm. Hmm. on sekiz. <laughs>
Hı.
Evet.
Çekiyorum. Hmm.
Buraya gel artık.
Tamam, pas.
Oynamıyorsun.
Yok.
Güzel.
Biriktiriyorum.
Bana bir yetişme şansı geldi. Hmm. on sekiz. yirmi bir yirmi altı. <laughs> Eğer doğruysa direkt kazanıyorum. Risk aldım. Ne?
Evet.
Oha!
Ya sikik bir oyun gerçekten.
<laughs> Ama, ama evet biraz fazla bilinmeyen vardı.
<laughs>
Salladım. Daha doğrusu sallamadım da e, yirmi bir olduğunu tahmin ettim.
Kaçamadım.
Ya yirmi ya yirmi birdi. Onu birazcık şey yaptım. Elimde on dokuz olmadığını biliyordum. E, sonrasında da üç ileri saydım. Bir adım atmış olamayacağını biliyorum. yirmi beş çıktı çünkü. iki adım atmışsındır diyerekten olayı bağladım.
Yani yirmi altı burada bak böyle yakalamışsın.
Evet.
Silah tutmuşsun.
Zaten şeyde polis olan kadın.
Evet, polis olan kadın, kaçan adam.
Kaçan adam.
Tam böyle biz işte.
Biz işte. <laughs> Binemedin.
Kaçıyordum, yakaladım.
Binemedin uçağa.
Sonra bunlar evleniyormuş.
<laughs> Yani burada güzel şeyler de var.
Ee,
Ben çizimleri beğendim. Eğlenceli.
İsimler güzel. Ya oyuna hakim olduktan sonra bir de böyle event kartları da var.
Basit. Araya atmalık.
İşte oyunu değiştiren, biraz biraz daha nasıl diyeyim, şans katan mı diyeyim, ne diyeyim.
Hı hı.
Ee, mesela event çıkıyor. Hemen bir tane daha tahmin et diyor. Bazen ya sana yarayan ya bana yarayan.
Evet, onda da her iki desteğe iki tane event katıp karıştırıyoruz. Kime kim çekerse ona yarıyor bazen. Bazen de orada direkt belirtiyor şu şöyle yapsın diye. O da olayı değiştiriyor biraz daha.
Bak mesela burada kart çektiğinde bir numara söyle diyor. Rakibin elinde hangi numara varsa onu söylesin diyor.
Hmm.
Değişik şeyler.
Biraz daha işleri zorlaştırıp karman çorman yapmak için.
Ama hani bana bu mu noir mı desen ben şey derim, noir derim.
Ben de noir derim.
Evet.
Noir daha eğlenceli. Bu da fena değil.
Ya yani evet evet artwork olmasa zaten direkt şey matematiksel bir şey yani.
Çizimlerini sevdim. Bir de ilk oynadığımda ben hiç beceremiyordum şunu. Kaç kere yendin beni acaba? Yani hiç tahmin edemiyordum.
Kaç kere ama zaten iki kere mi ne oynamıştık, iki keresinde yendim işte.
Tamam işte iki, iki kere falan denedik.
<laughs>
İkisinde de yendin. Sonra biraz daha çözdüm.
Biraz daha işte. Bu da böyle bir oyun.
İki kişi olarak tavsiye edilebilir.